Yuva dedikleri şey öyle bir şeymiş meğerse. Eve bir geliyorsun, kapıyı dünyanın en güzel kadını açıyor. Evin içi mis gibi yemek kokmuş. Bir de şurada boynuna atlayan iki tane çocuk olsa tamam.
İnşallah o da olur.
İhtiyara çalışan bir adam benim oğlum oğlum olamaz.
Alınacak bir intikamım var. Doğru zamanı bekliyorum.
Ne hesabı?
Annemi öldürmüş. Öyle dedin.
Hiç uğraşma. Sen bu eve giremezsin Eşref Tek. Ne yapıyorsun ya?
Muhbirin kim olduğunu buldum. Bundan hiç hoşlanmayacaksın.
Kimmiş?
Birazdan gelecek, kendi gözlerine görürsün.
İhanetin bedeli olur.
Merhametin de mi yok?
İhaneti affetmem. Kim olursa olsun.
Eyvah, yakalandım yoksa?
Affetmem diyen sendin.
Gözü dönmüş bir katil miyim ben?
Değil misin?
Zihnimizde baş edemediklerimizi bir odaya kilitleriz.
Ben çıkmak istiyorum o odadan.
Çok fena tehdit edildim.
Bir daha yüzümü görmemek bu kadar önemli mi senin için?
Bazen seni ne kadar sevdiğimi anlamadığını düşünüyorum.
Rüya. Eşref lütfen. Bak ben bilinmezlerle yaşamak istemiyorum, anladın mı? Fırat Koral'la bu husumetinin nedeni Rüya mı?
Tüm acılar hepsi üstüme geldi. Ama kayıp bir zamandan bahsediyoruz Nisan. Nasıl bir acı yaşadıysan.
Temassız teslimat olacak kardeşim. Aradığınız Fırat Koral orada sizi bekliyor.
Demek Fırat Koral sensin.
Hayır, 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 hayır. Gelme, gelme, gelme. Bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni. Ben rüyayım.
Çıktılar şimdi efendim. Takipteyiz.
İhtiyar beni sizin elinizde bırakmaz.
Biz istemedikten sonra seni bizden kimse alamaz. Kendi içlerinde de bir savaş başlattık.
Savaş başladı artık.
İhtiyar sahaya insin diyordun, al.
Eşref Tek, ihtiyarın adamına karşılık seni takas etmek istiyor.
Lan beni burada bırakmayın Kadir.
Beni hatırladınız mı? Eşiniz Feridun Koral öldüğünde ben orada mıydım? Ben o çiftlikte miydim?
Eşref Rüya yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.